Sevgili çocuklar merhabalar. Şimdi tatilden önce sizlerle ondalık kesirler konusunu işlemiştik, hatırlarsınız. Şimdi gelin bu konuyla ilgili biraz bir hatırlatma yapayım size. Ama öncesinde size bir takım sorular göstereceğim. Size ben bunu paylaşmıştım da WhatsApp'tan. Şimdi videoyu durdurun ya da WhatsApp'tan bakın. Bu soruları bir çözün. Birinci sayfa, ikinci sayfa, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci sayfalar. Eğer okuyamıyorsanız WhatsApp'tan da atmıştım zaten. Şimdi bunların cevaplarını göstereyim size. Nasıl yapacağım? Bunu kapattım. Evet, şimdi bakınız cevapları geliyor. Bu birinci sayfanın cevabı. Bu ikinci sayfanın, üçün, dördün, beşin, kendimi de koyayım buraya. Ve beşi beşte kaldık değil mi? Affedersiniz. Bir dakika, ne o? Niye böyle oldu bu? Bir dakika. Ha, pardon, özür dilerim. Son ikisi test olarak cevaplarını söylemem gereken sayfalar çünkü. Peki söylüyorum. B, C, C, A. Peki. Bu paylaşımı durdurmak yeterli şu anda. Peki, onların cevaplarını aldınız. Eğer hepsini doğru yaptıysanız, hiç hatanız yoksa bu videoyu izlemenize gerek yok. Şimdi konunun başlığını size kısacık hatırlatayım. Ondalık kesirlerdi başlığımız. Nereden yazı yazıyorduk? Hadi bakalım. Evet. Ondalık kesirler. Şimdi bu dönemki ilk konumuz bu olacak. Ama bu konuyu birazcık işledik ve işlerken hatırlar mısınız? Keşke bu konunun adı bu olmasaydı dediğimi söylemiştim zamanında. Var mı aranızda hatırlayan? Düşünün bakayım. Evet, belki de hatırladınız. Keşke birisi şu konuya virgüllü sayılar konusu deseymiş de konuyu daha iyi anlasaymışım zamanında dediğimi belirtmiştim sanırım sizlere. Şimdi burada bunu küçültemedim ama neyse böyle kalsın. Pekala. Şimdi ne demek virgüllü sayı? Mesela 35,3. Matematikte bu ne anlama gelir biliyor musunuz? 35 tam 3 bölü 10 demektir. Veya 353 bölü 10 demektir. Virgüllü yazılabilen sayıların hepsi ondalık kesir olarak da yazılabilir. Ne demek istiyorum? Mesela 0,3 demek 0 tam onda 3 demek. Bakınız dikkatinizi çekeceğim. Kesir olarak bu da onda 3 demek.
Şimdi bizim burada yapmaya çalışacağımız şey şu. Virgüllü bir sayıya baktığımız zaman onu kesir olarak görebiliyor muyuz? Bir kesir gördüğümüzde onu virgüllü olarak görebiliyor muyuz? Bir tür ilişki ağı kurmaya çalışacağız. Burada bir konuda bir şey söylemek isterim size. Dünyadaki tüm sayıların virgülü var. Mesela 5'in de virgülü var. 5'in virgülü burada ve burada görünmeyen sonsuz tane sıfır var. O sıfırlar bizi çok da ilgilendirmiyor. Sayının başında da sonsuz tane sıfır var. Onlar var zaten. Peki. O zaman şu bölümü gönderiyorum ve size birkaç örnek göstermek isterim. Bakın şimdi. 2,7 sayısının bir tam bir ondalık kısmı vardır. Tam kısmı daima virgülün bu tarafındakidir. Dünyadaki her şeyin mutlaka sonunda bir virgül varmış gibi düşünebilirsiniz. Atıyorum kim olsun mesela? Kim geldi aklıma? Ela geldi mesela aklıma. Ela'nın bile isminin sonunda bir virgül var ve sonsuz tane sıfır var gibi düşünebilirsiniz. Ela'nın isminin başında da sonsuz tane sıfır var. Bu hala Ela. Ela olmayı bozmadı bu. Ama şuralara sıfır koyarsam bak artık Ela olmamış olur. Yani aslında sizin bildiğiniz 6 sayısının da bir virgülü var. Bu 6 tam 6. Yani bir tam sayı. Demek istediğim şu. 2,7'nin tam kısmı virgülün burasındaki kısımdır. Burası da ondalık kısmıdır. Yani küsurat kısmıdır. Çok önemli olmayan kısmıdır aslında bir yandan. Çok önemli olmayan dediğim bir tamdan azdır yani. Yani kastettiğim şey şu. 2 tam onda 7 anlamına gelir bu. Yani 2 tane ekmeğimiz var. 2 tane tam ekmeğimiz var. Üçüncü ekmeği elde edememişiz henüz. Bunun anlamı dünyada şu demektir çocuklar. 2 tane tam ekmek var. Ama üçüncü ekmeği 10'a bölmüşüm. Bakın fıt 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 böldüm farz edin. 7 tanesini almışım. Şunları da aldım zaten. Bakın bu o demek. 2 tam onda 7. Okunuşu da böyle zaten hatırlarsanız. Pekala derste hiç konuşmadık değil çünkü o yüzden biraz da bu şekilde anlatıyorum. Pekala ben komple bu ekranı silsem ne olur? Bence güzel olur. Evet komple sildim. Pekala. Şimdi bir örnek yapalım mı? Hayır yapmayalım. Bence fotoğraflardan biz devam edelim. Ben o fotoğraflardan birini açayım. Onların zaten cevapları var aslında. Onları açmayayım. Onların cevapları zaten var. Benzerlerini yapalım. Mesela 25,3. Bunu yazmanın iki yolu var. Ya dersiniz ki 25 tam onda 3 ya da 253 bölü 10.
Şu yazımı daha çok kullanacağımızı belirtmek isterim. Peki 25,13 desem, bu da 25 tam %13 oluyor. Bakın burası virgülden sonraki basamaklar onda birler, yüzde birler diye gidiyor. Şimdi basamak isimlerini daha sonra çalışacağız ama burası birler, burası onlar basamağıdır, hatırlatırım. Acaba kafanızı karıştırıyor muyum diye bir an düşünmeye başladım ama. Bakın. Bu sayı 42 tam %34 diye yazılabilir. Ya da 4234 bölü 100 diye yazılabilir. İkisi de aynı şey. Mesela 0,6 sayısı. 6 bölü 10 diye yazılabilir. Ya da 0 tam 6 bölü 10 diye yazılabilir ki ne gerek var <laughs> öyle yazmaya. Değil mi? Zaten 0 tam olduğu burada da belli. Bir tam edememiş bu. Bir tam bile yok. Bir ekmek yok yani bunun içinde. Bu bir ekmekten daha küçük bir şey. Peki mesela şunu düşünün. 2,3. 23 bölü 10'dur. Çünkü virgülden sonra bir tane hane gitti. Peki o zaman başka bir şey yapacağım. Şimdi ben buraya iki tane yazayım. Evet. Bunları yapın bakalım bir kalem kağıt alıp durdurun videoyu. Şimdi bakın bakalım ne oluyor. Durdurdunuz, tekrar çalıştırdınız. Bakın yazıyorum cevabını. 251 bölü 10 bu. Bu 251 bölü 100. Ya da 25 tam 1 bölü 10 bu. Bu da 2 tam 51 bölü 100. Ne yaptı bu öğretmen şimdi? Şu bölümü hiç anlamadıysanız bana özellikle bu bölümü sorun, olur mu? Bak defterinize yazın bunu. Öğretmenim sen burada ne yaptın diye bana derste bunu sorabilirsiniz özellikle. Ama sormazsanız da bak belki de anlatmaya da bilirim. Şimdi bakın ben birazcık burası hakkında konuşmak istiyorum. Bakın bu sayının içerisinde 25 var. Mesela 25 tane param varmış benim. 25 liram varmış. Ama bak bu garibanın 2 lirası var. 25 lirası yok. Bak bunun 25 tamı var. Bu güçlü. Bak 25 tam. Bunda 2 tam var. Bir kere tam kısımları bir görün bir sayıya baktığımızda. Burası onda birler basamağı. Bir hane yürüyor. O zaman bölü 100 diyeceksiniz. Özür dilerim, pardon, bölü 10 diyeceksiniz. Eğer iki hane yürürse bölü 100 diyeceksiniz. 3 hane yürürse binde diyeceğiz. Mesela bunun okunuşu şudur. 25 tam onda 1. Bunun okunuşu şudur. 2 tam %51.
Pekala. Başka bir şey yazmak istiyorum. Mesela şunları bir incelemenizi rica edeceğim. Bakın 3 tane şey yazdım. Bunları bir videoyu durdurun, yapın bakalım. Peki durdurdunuz, yaptınız, videoyu tekrar çalıştırdınız. Artık ben de konuşmaya başlıyorum. Şimdi bakın yavrular, bu üçü içerisinde bir tanesi beni rahatsız etti. En alttakinin şu sıfırı var ya, çok gerzekçi bir sıfır bu. Ya bu olmaması gereken bir sıfır. Zaten sayının sonunda sonsuz tane sıfır var. Bu gereksiz bir sıfır. Bu sıfırı beni gıcık etmek için koymuş. Derste de hatırlıyorum, siz bu örnekleri yaparken bu sıfırları var gibi kabul etmiştiniz. Mesela en son örnekten başlamak istiyorum ben. En son örneği şöyle yapan yavrularım mutlaka vardır. Bakın bunu bine bölmüşsünüz böyle. Zaten bu sıfırlar gitmez mi şunlar? Yani zaten bu yokmuş gibi davranmanız mümkün. Yani yanlış değil bu ama eksik bir bakış. Bence en alttaki soru böyle yapılmalı. Şimdi bunu yapalım. Bölü 1000. 3 tane virgül kaydı. 5013 bölü 1000. Nasıl buldunuz? Bakınız bu sıfırlar anlamsız değil. Bunlar çok anlamlı sıfırlar. Pekala. O zaman şuradan devam edelim. Sildim. Bu arada yaptıklarımın tamamını anlayanlar da vardır, takılanlar da vardır. Tekrar videoyu durdurup bir daha izlemek iyi bir fikir olabilir diye düşünüyorum sizler için. Mesela bu. Bir kere tam kısmı 12. Sayının tamamı da 1204 gibi gözüküyor ama kesinlikle değil. Mesela bu sayıyı 12,04 diye okumak çok yanlış. 12 doğru ama burası 0,4, 4 değil yani 0,4 değil. 12 tam %4 diye okumak doğru. Ya da bakınız yavrular, böyle yazmak doğru. Şimdi tersini hayal edelim. Ödev sayfalarına dönüp bakın burada. Yani eğer burada biraz emek verirseniz çok rahat bu konuyu anlarsınız. Ama biraz evde emek vermeniz lazım buna. Mesela ben size kesir versem. Desem ki 3 bölü 10 nasıl yazılır? Ya da 15 bölü 10 nasıl yazılır? Bakın dikkat edin, paydalar hep 10. Hep 10, 100, 1000 paydalar, bak dikkatinizi çekeceğim. Hiç kalkıp paydaya 1, 2, 5 vermedim çünkü konunun adı ondalık kesir. Yani Pardon. Mesela 52 bölü 1000. Bunlar nasıl yapılacak? Bakın 0,3 bu. Bu 1,5. Çünkü ondalık kısmının bir tane olduğunu söylüyor bakın. Bir önceki örnekleri hatırlayın. Bunun virgülü de iki tane. Ondalık kısmı iki tane, pardon virgülü demişim. 0,052 bu. Dikkatinizi çekeceğim. Mesela 52 bölü 100 olsaydı ne olurdu? Veya 52 bölü 10 olsaydı ne olurdu? 52 bölü 1 olsaydı ne olurdu? Bir düşünün bakın. Alın kaleminizi elinize, yapmaya çalışın bunları. Bakın şimdi yazacağım cevaplarını. Bunun cevabı şöyle okunur. 0 tam %52. Bu 5 tam onda 2. Bu da direkt 52'dir çocuklar. 52 tamdır yani. 52,0 gibi de düşünülebilir. Bu arada bunun burası da sonsuz tane sıfır var zaten. Onlar bizi çok da ilgilendirmiyor. Bunun da aynı şekilde var. Bu sayıların hiçbiri birbiriyle aynı değil bu arada. Dikkatinizi çekeceğim. Hepsi farklı sayılar bunların. Bu mesela günlük hayat için düşünürseniz eğer bu 52 tane ekmek demek. Bu 5 tane ekmek yanına birazcık daha ekmek. Onda 2 kadar ekmek demek. Bu 0 ekmek. Ya hiç ekmeğim yok. Bir de işte beşlik bir ekmek alıyorum. 52 bir ekmeği 100'e bölmüşüm. 52 parçasını almışım. Yarım ekmek gibi. Burada da hiç ekmeğim yok yine. 1000'e bölmüşüm bir ekmeği. 52 tanecik almışım. En küçüğü bakın bu, dikkatinizi çekeceğim. <coughs> Pardon. Pekala. Şimdi şöyle bir süreye bakmak istedim ama göremedim. Her neyse. Şimdi burada eğer paydamız 10 100 bin değilse ne yapacağız? O zaman yapamayacağız. O zaman paydayı 10 100 bin yapmaya çalışacağız. Biz derste bunlardan da yapmıştık sizlerle, hatırlatırım. Mesela şöyle şöyle sorular olsa. Videoyu durdurup bunları yapabilirsiniz isterseniz şu anda. Bir saniye. Evet. Evet, mesela bunlar. Hadi yapın bunları virgüllü olarak. Peki. Yaptıysanız ben açıklamaya başlıyorum. Şimdi payda 10 değilse virgüllü yazamam. Ayvayı yedik. Bu durumda biz paydayı 10 yapmak için genişleteceğiz. Siz genişletme bilen insanlarsınız. 7 kere 5 35. Bakınız. Hoppa 3,5 3 tam onda 5'miş.
Bu sayı. Hakikaten 7 lira param olsa 2'ye bölmeye kalksam 3,5 3,5 paylaştırmaz mıyım? Bakın bak 3,5 3,5 üçünü böyle veririm. Üçünü böyle veririm. Ve şu 1 lirayı da paylaştır. Bak 3,5 3,5 lira olur. 3 lira 50 kuruş, 3 lira 50 kuruş gibi. Çok da mantıklı. Devam edelim. Mesela bu 4. Şimdi ben bunu 2 ile genişletsem 8 yapar. 3 ile genişletsem 12 yapar. 10'a gitmiyor bu. Kaça 100'e götürmem lazım. Bak 20 olmaz. Sakın buraya 5 yazmaya kalkmayın. 20'yi kabul etmiyoruz. Ondalık kesir. 10, 100, 1000 onun kuvvetleri olacak. Yani mesela 4 tane 25 kuruş 1 lira eder değil mi? O zaman 4 tane 25 100 yapar. Yani ne yapar bunu gider çarparsak? Ay çarpamadım. 225 mi? Evet. 225 bölü 100. Değil mi? Doğru mu yaptım? Yok ya, yanlış yaptım. Aa, 200 değil ya. Bir dakika. 400, 200. Yok, doğru yaptım. Tamam doğru yaptım. 2,25 oluyor o zaman. Peki devam edelim. 11 bölü 5'e bakalım. Bunu 2 ile genişletsem 10 yapar. O zaman hayat çok güzel. Kendi cevaplarınızla kontrol etmenizi dilerim. Veya bu videoyu tekrar tekrar izlemenizi dilerim. Yani durdurun, izleyin. Sonra videoyu geriye alıp bir daha tek başınıza yapmaya çalışın. Sen tek başına şu 3,5'i buluyor. Sen tek başına bu 2,25'i buluyor. Ama videoyu bir kere izleyerek değil, iki kere izleyerek, üç kere izleyerek buluyor. Ama bul yani. Peki. 2,2 dedik. Devam edelim. 25, bunu da 4 ile genişletelim. Neden? Çünkü 25 4 ile 100'e gider. 116 0,16 edecek. 0 tam %16. 0,16 diye okumamak lazım bunu. Bu 16 değil çünkü. %16. Pekala. Bu konunun burasını anladığınızı düşünüyorum. Son 4 örnek daha yapalım. Videoyu kapatalım diyorum. Geliyor 4 örneğimiz. Haydi buyurun bakalım. Mesela desem ki 11 bölü 8, 17 bölü 5, 21 bölü 121 bölü 125 olsun hadi. Bir de 1 bölü 20 olsun atıyorum. Pekala. Hadi bakalım. Durdurun videoyu, bunları yapabiliyor musunuz? Ben şimdi yapıyorum. Bir kere 8'i 10'a götüremiyoruz dikkat ederseniz. Bu 8 garip bir şekilde 100'e de gitmiyor. Bakınız 8 için bir ezberleme yapalım. Derste de bunu konuşmuştuk. 125 ile genişletince 8 1000'e gider. Bakın bazı sayılar gitmiyor 10 100 bine, biliyor musunuz? Mesela size 11 bölü 3 diye bir soru soramazdım. 3 hiçbir şekilde ne 10'a ne 100'e ne 1000'e gitmiyor. Bunu 7. 6. sınıfta mı öğreneceğiz, 7'de mi öğreneceğiz? Vallahi hatırlayamadım şimdi. Bu devirli ondalık sayı oluyor. Mesela 11,3'ün cevabı ne olur? Şimdi bakayım söyleyebilecek miyim? Ay söyleyemedim. 1,3'ün cevabını söyleyeyim. 1,3'ün de cevabı 0,33333 sonsuza kadar giden devirli ondalık bir sayı çıkıyor olacak. Hesap makinesine yazın mesela 1 bölü 3 yazın, çıksın cevabı. 11 bölü 3 için de yazarsanız şimdi çıkar bir şey de şimdi uğraşmak istemedim, onu göremedim. 3 virgül bir şey bir şey 6 olacak galiba. Evet, 3,6666 olacak bunun da cevabı. Biz bunlara devirli ondalık sayı diyoruz. Şu an bunlarla işimiz yok. İşimiz olmayan şeylerle ilgili çok konuştuk ama olsun, genel bir bilgi. Peki devam ediyorum. 8 10 100 bine gider. 25 gider. 20 gider. 5 gider. 3 gitmez. 6 gitmez. Tabii sadeleştirilerek giderse o ayrı. Neyse uzatmayalım. Burada 125 ile 11'i çarpmamız lazım yavrular. Çarpalım. 125, bir 125 daha toplayalım bakalım. 5, 7, 3, 1375'miş. Şimdi bunu 1,375 diye yazabilirim. Bir tam binde 375. Bak hala 1,375 diye okuyorum. Çok yanlış bir okuma. Öyle okumayalım. Pekala 121 bölü 25. 25 4 ile genişler. Bakınız 5'i de genişletelim. 20'yi de genişletelim. İsterseniz soruların genişleyecek sayılarını bulalım birlikte. Bakın 5 2 ile genişler. 10'a gider. 20 5 ile genişler 100'e gider. Genişleteceğiniz sayıları bulduktan sonra hayat kolaylaşıyor artık. Bu 100, bu da ne yapar? 484 mü? Evet. O zaman çocuklar 4,84. Pekala. O zaman buradan devam ediyorum. 34 bölü 10 3,4. Bu da 5 bölü 100. Bu da 0,05. Dikkatinizi çekeceğim. 5 bölü 10 değil bu. 5 bölü 100. Pekala. Videoyu burada durduruyorum. Size iyi tatiller diliyorum. Pazartesi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgili 5D ve 5F. Sizleri öpüyorum. Hoşçakalın.